Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül Öztürk. Bugün size böyle indirimlerden önce, gerçek indirimlerden önce, biliyorsunuz yılbaşından sonra birçok marka artık indirime girecek. O yüzden size böyle biraz indirim tüyoları verdiğim, böyle taktikler verdiğim bir video olsun istedim. O yüzden böyle bugün sohbetli bir video olacak sizinle yapmak istediğim. Çünkü en çok da sizlerden gelen sorulardan yola çıkarak böyle bir videoyu çekmek istedim. Biliyorsunuz zaten birçok markada aslında indirimler başladı ve ben bunları hemen indirimin ilk gününde sizinle paylaşmaya, bütün hızımla mağazalara gidip sizinle paylaşmaya çalıştım. H&M ve Mango'yu biliyorsunuz. Mango zaten her sezon yılbaşından önce böyle bir indirime giriyor. Zaten göstermelik bir indirim. Sadece mağazaya müşteri çekebilmek amaçlı böyle çok dişe dokunur bir rakamlar olmadığı gibi bu seneki indirim tamamıyla bir saçma bir indirim oldu. Çünkü her indirim dönemini eğer videolarımı izlediyseniz mesela Black Friday indiriminde de bir video çekmiştim yine Mango indiriminden. 299 lira olan, özellikle benim aldığım bir pantolondan yola çıkarsak bu seferki yılbaşından önceki indirimde 349, şu anda da 479 liraya yükselmiş durumda indirimli bir ürün. Gerçekten bu bence çok saçma ve bir fırsatçılıkla alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum ve o yüzden de <laughs> ısrarla hani o tarz mağazalardan alışveriş yapmamanızı, ikinci indirimleri beklemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle Mango'da zaten %70, %80'lere kadar raflarda kalabilecek bir ürün onlar. O yüzden ikinci, üçüncü indirimlere kadar mutlaka bekleyin. H&M'de çok güzel bir indirim vardı. Açıkçası gerçekten etiketlerde görmeyi özlediğimiz rakamları H&M'de gördüm. Ama o kadar kısıtlı sayıda, 3-5 rafla kısıtlı üründe bir indirim olduğu için açıkçası o da çok tatmin edici bir indirim değildi benim için. Ama en çok beni uzun zamandır takip edenler tabii ki biliyorlar ki İnditex indirimini sabırsızlıkla bekliyorum. Ama indirimin ilk döneminde de alışveriş yapacağımı açıkçası bu mağazalarda düşünmüyorum. Size de bunların sebebini detaylı anlatacağım. Biliyorsunuz ki indirim ayı geleceği için bu Aralık ayında Zara bu döviz kurlarının çıkmasını fırsat bilerek 300 liralık ürünleri 500 liraya çekmiş durumda ki bize indirimde bunları düşürüp son yaptığı fahiş rakamlı zamları düşürüp bize sezondaki fiyatıyla aynı ürünleri satacak. O yüzden de açıkçası ilk indirimlerin ilk döneminde alışveriş yapmayı çok uygun görmüyorum. Size de çok tavsiye etmiyorum ama çok beğendiğiniz bir ürün vardır aklınızda kalan. Yine de düşse de her türlü alacağım dediğiniz ürün varsa tabii ki alın. Ve en çok gelen mesela sizlerden bana DM kutumu patlattığınız diğer bir konuda mesela Zara çok güzel bir şey yapıyor son birkaç senedir. İndirime girecek ürünleri önceden belirleyip bunları mesela online'da gösteriyor. İşte 500 liradan 200 liraya düşecek falan gibi. Siz de en azından sepetinizi bu ürünlerle çok rahatlıkla Doldurabiliyorsunuz. Ama alabiliyor musunuz? Hayır. Gerçekten peki bu ürünler online'da sizce tükeniyor mu? Hayır. Şöyle oluyor. Bunun sebebi neden? Çünkü herkes bana şey yazıyor. İşte Eylül daha dakikasında girdim ve ürünü bulamadım. Şimdi size şöyle bir örnek vermem gerekirse, mesela üzerindeki kazak zaten sezonda çok satan bir Zara ürünüyse ve 1000 kişiden 900'ü bu aynı kazağı sepetine attıysa zaten sizin online'da alışveriş yapacağınız ürünü zaten mağazalardan tedarik edip size gönderecek Zara bu ürünleri. Zaten bu kadar çok talep gören bir ürünse, herkesin sepetinde olan bir ürünse dakikasında bunun stokları tükenmiş gibi gösterecek. Çünkü sabahını zaten Zara'ya kuyruk olan insanlar bile mağazaya ilk girdiğinde bu kazağı almak için uğraşacaksa tabii ki size değil diye direkt mağazadan alışveriş yapan insanlara öncelik verecek. Onlar alacaklar. Eğer kalırsa yeniden stoğu yenilenmiş gibi 2-3 gün sonra, genelde online'da sıfırlanan ürünler 2-3 gün sonra tekrardan stoklara yeniden girmiş gibi gözüküyor. O yüzden ilk online alışverişçilerine değil, maalesef mağazalara hücum edenlere öncelik verilen bir durum. O yüzden de üzülmeyin. Ya mağazalarda bulabilirsiniz aynı ürünü ya da 2-3 gün sonra tekrar takip edin. Eğer kaldıysa o ürün bedenleriyle beraber yine alabilirsin. Bir de Zara'nın zaten şöyle bir satış stratejisi var. Normalde haftanın 2 günü mağazalara ürün veriyor. Bunları daha kısıtlı sayıda az ürün ama böyle yeni ürün sürekli güncel tutuyor ve sizi de aslında güncel tutuyor bu açıdan. Çünkü o hafta gelen ürünleri sürekli merak ediyorsunuz. İşte bu hafta neler gelmiş vesaire diye. Çünkü aldığınız bir ürünü ertesi hafta bulamayabiliyorsunuz. Birebir aynısını getirmiyor. Biraz benzerini getiriyor. Öyle bir satış taktiği var. O yüzden de sürekli alıcıyı canlı tutan bir şey. Ve aslında bir açıdan alıcı için de güzel bir şey. Çünkü aynı ürünü herkes de görmemiş oluyorsunuz. O yüzden de mesela bana sorduğunuz bir ürünü ben Zara'dan aldım ama sezon başında aldım dediğim bir ürünü zaten eski sezona geçmiş oluyor. Böyle bir durum var. Bazen eski sezon ürünleri de indirimde tekrardan çıkarabiliyor. Sezonda tükenen bir ürünü de indirimlerde tekrardan gündeme de getirebiliyor. Öyle bir durumu da var tabii ki. Mesela dediğim gibi ben açıkçası ilk indirim zamanlarında alışveriş yapmayı sevmiyorum. Ve eğer çok böyle almak istediğim, çok beğendiğim bir ürünse ilk indirimde mesela alıyorum. 2 hafta sonra mesela ikinci indirim başladığında hala aynı ürünü bulabiliyorsam, daha uygun fiyatla, daha da indirime girmişse ve bedenleriyle bulabiliyorsam o ilk aldığım indirimdeki ürünü zaten fişi ve etiketiyle hiç kullanmadan tutuyorum. İkinci indirimde tekrar alıp ilkini iade ediyorum. Mesela siz de bu şekilde hani kararsız kaldığınız ve hala fiyatı sizi tatmin etmeyecek bir indirime girdiyse bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü bana genelde hep sorular böyle geliyor. Ben de diyorum ki alın.
İkinci indirimde eğer kalırsa tekrar alırsınız diye hep böyle bir bilgilendirme yapıyorum size zaten. Dediğim gibi online'ı da sürekli olarak takip edin. Hatta bence Zara'nın ikinci indirimlerinde ben uzun zamandır alışveriş yapmaya başladım. Bunun sebebi de mesela yazlık ürünleri de ikinci indirimde çok fazla çıkartıyor. Sezonda beğendiğiniz ürünleri de çok rahatlıkla bedenleriyle bulabiliyorsunuz. Mesela almak istediğim ürünleri de mesela bazen ikinci indirimde tekrardan görüyorum ve bence fiyatları gerçekten hak eden bir seviyeye geldiği için ikinci indirimler çok daha güzel oluyor. İlk indirimler sadece mağazada hareketlilik olsun diye %20, %30 civarında bir indirim oluyor. Eğer stoğu çoksa, çok elden çıkarılması gereken bir ürünse onlar da en fazla %50, hatta bazen %70'e varan, çok <laughs> nadir de olsa böyle bir indirim yapıyor. Öyle yapabilirsiniz. Mesela kapsül gardırop oluşturmak istiyorsanız, zamansız bir gardırop oluşturmak istiyorsanız ki özellikle ben bunu her videomda ve her indirimde zaten söylüyorum, belirtiyorum. Mutlaka içeriklere çok önem verin. Zamansız, modası geçmeyen ürünler, renkler tercih etmeye çalışın. Özellikle büyük parçalarda kaban vesaire alıyorsanız renklere çok dikkat edin. Yani renkler, belki daha canlı renkleri tercih edebilirsiniz. Belki kırmızıyı seviyorsanız kırmızı alabilirsiniz. Bunlar da çok hani modası geçen renkler olmaz ama her şeyde giyebileceğim bir ürünü tercih edeyim isterseniz tabii ki bunları daha sade, soft renklerden tercih etmelisiniz. Mesela deve tüyü, taba rengi, siyah veya gri renkleri tercih edebilirsiniz. Bunlar zamansız ve uzun süre gardırobunuzda olan ve her parçanıza rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünler oluyor. Ve bu renklerden öncesinde tabii ki içerikler benim için çok önemli. Bazılarınız koton videosunda işte Zara'da sanki polyester yok, kotonu beğenmedim falan gibi bana böyle bir trip atmışlar ama gerçekten aslında koton çok tercih ettiğim bir marka değil. Çünkü genellikle hani tabii ki orada aradığınızda da bazen güzel ürünler bulabiliyorsunuz ama %95'i polyester ve benim polyester hiç sevmediğim bir kumaş ki bence hiçbirinizin tercih etmemesi gereken bir kumaş. Hava almayan, sizi zor durumda bırakan, gerçekten teninizin ısısıyla nefes almadığı için daha da kötü, hatta ekşimsi bir koku yapan bir parça ve bence resmen sizi ısıtmayan, terleten, soğuk soğuk kötü bir kumaş. Bunlar yok mu Zara'da? Ve benim videolarımı zaten herhalde bence uzun zamandır izlemeyen insanlar o tripleri bana attılar ki ben Zara'da da mesela beğendiğim bir şey gösterdiğimde aa, bunun kumaşı polyestermiş, bu paraya değmez, almayın falan diyorum. Modeli çok güzel bile olmuş olsa. Özellikle büyük parçalarda, kabanlarda vesaire zaten yün oranına mutlaka dikkat edin. En az yani %70, hadi %50 falan diyordum ama bence %70 olmalı ki sizi gerçekten sıcak tutsun ve uzun süre gardırobunuzda deforme olmadan, tüylenmeden kalsın istiyorum açıkçası. Mesela işte astarlı veya astarsız yün kabanların arasındaki farkı çok soranlar oluyor.
Mesela astarsız da olsa sizi ısıtır bu, merak etmeyin. Benim de var mesela siyah kabanımın içerisinde astar yok ama çok güzel ısıtıyor. Çünkü yün oranı çok yüksek. Ama şöyle astarlı bir kabanı tercih ettiğinizde daha uzun süre kalıbı bozulmadan duruyor. Mesela kazaklarda yine içeriklere çok dikkat edin. Sizi terletmeyen çok böyle kalın kazaklar giymek yerine mesela kaşmirler sezonda zaten çok pahalı ürünler ama kullanma talimatına göre aldığınızda ve bu kumaşları o şekilde yıkadığınızda, işte kuru temizleme ise kuru temizleme, yani talimatlara uygun bir şekilde kullanırsanız çok uzun süre hayatınızda olacak parçalar. Yün kazaklar, kaşmirler yine aynı şekilde dediğim gibi gardırobunuza eklenmesi gereken, yine renkleri yine zamansız renklerden tercih ederek almanız gereken parçalar ki uzun süre gardırobunuzda olsun. Her sene her sene alışveriş yapmak zorunda kalmayın. Kaşmir kazakları şu açıdan seviyorum. Hem çok ince iplikler oluyorlar, hem çok sıcak tuttuğu gibi hem de üzerinizde bir ağırlık yapmıyor. Açıkçası ben böyle çok kalın yün kazakları çok fazla sevmiyorum. Daha böyle ince kazakları ama içeriği güzel olan, temiz olan kazakları seviyorum ki uzun süre hayatımda olan ve kolay tüylenmeyen kazakları tercih etmeye çalışıyorum. Bunları da çok uzun süre kullanıyorum ve renk olarak da artık daha pastel ve daha soft renklere odaklandığım için, gardırobumla daha uyumlu renklere tercih ettiğim için bu tarz parçalara yatırım yapmayı daha mantıklı buluyorum. Şöyle mesela ayakkabı olarak da mesela ben Zara'dan da uzun süredir her indirimde stokluyorum açıkçası. Ayakkabılarını alıyorum, beğeniyorum. Kalıpları çok çabuk deforme olmuyor, çok fazla kırılma da olmuyor. Hemen hemen her parçamı neredeyse Inditex grubundan alıyorum rahatlıkla diyebilirim ve uzun süre kullandığım parçalarım var ve her kombin videomda da gösterdiğim her ürün neredeyse Zara oluyor. Bunları da dediğim gibi içeriklerine bakarak aldığımda uzun süre hayatımda olan parçalar oluyor. Yani mesela neler almamalısınız? Alternatifi bol ürünleri bence tercih etmemelisiniz bu tarz gruplardan. Ki şu an artık üst segment bir fiyatlara geldiği için Zara gibi gruplarda mesela bir sweatshirt'ü de gidip Zara'dan almayın. Yani hani örnek olarak veriyorum. Trendyol'da falan çok rahatlıkla muadilini bulabiliyorsunuz. Jeanler yine mesela Zara'da olmuş 399 lira. Ben zaten uzun zamandır jeanlerimi Zara'dan almamaya çalışıyorum. Ya bunları mesela şeyden alıyorum. Terkos'ta marka ürünlerin outlet mesela ihraç fazlası ürünlerinden tercih ediyorum. Ya da hatta son zamanlarda Milla'dan aldım. Çok fazla jeanim var mesela. Onların da kalıpları ve renkleri çok güzel olmaya başladı açıkçası. Oralardan alternatifi Fazla olan ürünleri mesela oralardan almamaya çalışıyorum. Ya deriler mesela çok gerçek deri çok fazla ürünüm yok. Hatta hiç yok diyebilirim. Bunlar da mesela bir polyester gibi aslında sizi terleten parçalar, suni deriler ama çok da zamansız, modası geçmeyen ürünler. O yüzden de bu tarz böyle mesela etekleri, çünkü altını çorap giydiğiniz için en azından direkt teninizle falan temas etmediğinde kullanabileceğiniz ürünler. Ama suni deri montlar maalesef benim de var bir tane. Çok beğeniyorum model olarak. Ama gerçekten de terletiyorlar. Yani şekil olarak güzel oluyor, biliyor ama terletiyorlar. Ama yine de çok zamansız, her zaman her şeyle kullanabileceğiniz ve şık gösteren parçalar. Polyester kumaş tercih etmeyin diyorum ama hani deriler dediğim gibi hayatımızda her sezon önümüze çıkan ve zamansız bir moda olduğu için eğer almak istiyorsanız en azından onları alabilirsiniz. Dediğim gibi yine ayakkabıları oralardan tercih edebilirsiniz. Mesela özellikle onları da yine gerçek deri olmalarına özen gösterin. Ve de ben mesela en çok indirimlerde kıştan yazın alışverişini yapmayı çok seviyorum. Çünkü çok komik rakamları Zara hatta ikinci şeyde indirimde çok fazla yazlık ürünleri tekrardan online'a veya işte mağazalara çıkartıyor. Özellikle Cevahir mağazasında eğer İstanbul'daysanız bütün ürünlerin stoklarının, depolarının olduğu, bütün ürünlerin toplandığı yer Cevahir mağazası Zara. Oralardan mesela alışveriş yapabilirsiniz. Hiç ummadığınız yazlık ürünleri yine o mağazada bulabilirsiniz. Online'da da yine oluyor. Onları sık takip edin. Çünkü seneye yazın sezonda inanılmaz fahiş bir rakama çıkacak o yazlık elbiseler, kıyafetler, gömlekler vesaire. O yüzden de mesela hani o anda ona yatırım yapmak istemeyebilirsiniz ama seneye çok rahat edebilirsiniz. O yüzden de ben mesela kıştan yazın alışverişini yapmayı da çok seviyorum. Bunları böyle sizinle paylaşmak istedim. Umarım mesela indirimden önce hani daha güzel bir alışveriş yapın, paranızı çok çarçur etmeyin diye böyle bir videoyu sizinle böyle sohbet havasında paylaşmak istedim. Peki videomuzun sonuna gelmiş olduk. Umarım sıkılmadan bu dakikaya kadar gelebiliriz. Çocuğum sıkıldı mesela. Ben bu videoyu çünkü 1 milyon kere falan çektim galiba. Sıkıldın mı aşkım? Şişti mi kafan? Uy tamam. Umarım sizi de sıkmadım. Böyle indirimden önce en azından bildiğim benim alışveriş taktiklerimi sizinle paylaşmak istedim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine sormak istediğiniz sorularınız olursa yorum olarak bırakırsanız seve seve cevaplandırırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>